Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Çevrük. İbrahim Çevrük nokta com için hazırladığım jQuery derslerine hoş geldiniz. Ee, bu dersimde arkadaşlar one metodundan bahsedeceğim. Ee, bir işlem için kullanıyordum aslında. Ee, bunu kullanmak istedim ve gayet güzel de sonuç verdi. Onun için bilmeyenler için ben de bunu anlatmak istedim. Küçük bir anlatım olacak tabii ki de. Ben index H T M L'imi oluşturdum. JavaScript dosyamı çağırdım. Ve, e, JavaScript yerimi açtım. E, ve dosya hazırsa, e, bunları uygula işlemini yapacağım. Evet. Şu alanı da oluşturdum arkadaşlar. Şimdi one metodu nasıl kullanılır? Hemen onu göstereyim. Bir tane deneme divi oluşturayım. İçine ibrahim çevrük nokta com yazalım hadi. Şu şekilde. Şimdi <clears throat> buna ben yani, e, deneme, evet, E'yi unutmuşum. Deneme I D'sine sahip olan divin sadece bir kez tıklanmasını istiyorum. Yani bir kez tıklandığında bir işlem yap. İkinci kez tıklandığında o işlemi yapma. Sadece bir kez yap. Yani işte sayfa tekrar yeniden yüklendiğinde ancak bir kez daha yap gibi bir işlem yapacağım. Bunun nasıl yapılacağını göstereceğim. Her zaman gibi seçicilerimizle ilk önce deneme divini ne yapıyoruz? Seçiyoruz. Daha sonra ben nokta deyip one diyorum. Yani bir kez yap bu işlemi diyorum. Ve, e, parantezlerimi açıyorum arkadaşlar. Burada özelliği belirtiyorum. Mesela click. Sadece bir kez click olduğunda fonksiyonumu başlat diyorum arkadaşlar. Ne yapalım? Hani burada bir, e, Ajax işlemi falan yapmayacağım için bir jQuery değil. Direkt alert ile biz bakalım bu duruma. E, sadece bir kez göreceksiniz bu yazıyı. Yani ne diyeyim, bu reklam olabilir, başka bir yazı olabilir. Artık sizin şeyinize kalmış, kullanım alanınıza kalmış, hayal gücünüze kalmış diyorum arkadaşlar. Nerede kullanacağınız tabii ki de çok güzel bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Evet, bunu çalıştıralım Firefox'ta. Şöyle yaklaştırmışım zaten. Ee, şimdi klik yapacağım arkadaşlar. Üzerine geldim. Tıklattım arkadaşlar. Sadece bir kez göreceksiniz dedi. Tamam dedim. Bir daha tıklatıyorum. Hayır, hiçbir şey olmuyor. Üstüne geldim. Bir, çok kez tıklattım. Hiçbir şey olmadı. Yani ne yaptı? E, sayfa yüklendikten sonra sadece bir kez tıklattım. O işlemi gerçekleştirdi. Bir daha da yapmadı. Sayfayı yeniliyorum. Tekrar tıklattım. Bakın geldi. Bir daha tıklatıyorum. Ne yaptı? Ömür billah tıklatın gelmez. Sittin sene gelmez. Yani bu şekilde siz de işinize yarayacağını düşünüyorum one metodunun. Ee, bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki jQuery dersinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.